48. sorumuz Esra, Ayşe ve Şeyda isimli 3 arkadaşın yaşlarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Esra'nın 3 yıl önceki yaşı Ayşe'nin 6 yıl sonraki yaşına eşittir. Şeyda'nın şimdiki yaşı Esra'nın 12 yıl sonraki yaşına eşittir. Üçünün bugünkü yaşlarının ortalaması 22'dir. Buna göre Esra'nın bugünkü yaşı kaçtır denmiş. Şimdi şöyle bir tablo oluşturalım arkadaşlar. Esra, Şeyda ve Ayşe'nin yaşlarıyla ilgili. Dikkat ederseniz 3 yıl önce, bugün, 6 yıl sonra, 12 yıl sonra diye başlıklarımız var. O zaman arkadaşlar şöyle bir tablo yapalım. Tablomuzda bu 4 tane zaman dilimini göstermeye çalışalım. Kişiler Esra, Ayşe ve Şeyda'ydı. Ya da isterseniz şöyle yapalım. Buraya yılları yazalım. Yıllarımız 3 yıl önceydi. Daha güzel olacaktır. 3 yıl önce, bugün, 3 yıl sonra, 6 yıl sonra ve 12 yıl sonra diye. Sütunlara da kişileri yerleştirelim. Esra olsun, Ayşe olsun ve Şeyda olsun. Şimdi şu ilk bilgimizi okuyalım. Esra'nın 3 yıl önceki yaşı, yani şurası x dediğimizde Ayşe'nin 6 yıl sonraki yaşına eşittir. Yani şuraya eşit arkadaşlar. Burası da x olacak. Şimdi x'ini de bugüne getirelim. X de bugüne geldiğinde Esra'nın bugünkü yaşı 3 yıl geçeceği için x artı 3. Ayşe'nin bugünkü yaşı da 6 yıl geriye gideceğimiz için x eksi 6 olacaktır. Bunu kullandık. İkinci bilgimize gelelim. Şeyda'nın şimdiki yaşı Esra'nın 12 yıl sonraki yaşına eşittir. Şimdi Esra'nın 12 yıl sonraki yaşını hesaplayalım. Bugün x artı 3 yaşında, 6 yıl sonra x artı 9 yaşında, 12 yıl sonra x artı 15 yaşında olur. Şimdi Esra'nın 12 yıl sonraki yaşı Şeyda'nın bugünkü yaşına eşittir. O zaman Şeyda da bugün x artı 15 yaşında olacak. Bunu da kullandık. Son bilgimize gelelim. Üçünün bugünkü yaşlarının ortalaması 22 olacak. Yani Esra'nın yaşı x artı 3, Ayşe'nin yaşı x eksi 6 ve Şeyda'nın yaşı x artı 15 toplayıp 3 kişi olduğu için 3'e böldük. Ortalaması 22. Topladığımızda 3x artı 12 66 yapar. 12'yi karşıya yollarsanız 3x 54 yapar. X'in değeri 18 olur. Ama bizden Esra'nın bugünkü yaşını istiyor.
Esra'nın bugünkü yaşı x artı 3 demiştik. Yani 18 artı 3 yani 21 olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği.